Müslümanın biri bana şöyle bir soru sormuştu. Hocam demişti, şimdi biz bu çocukları dövmeyeceğiz. Bu çocuklara bağırmayacağız da. Nasıl terbiye edeceğiz biz bu çocukları? Çünkü adamın öğrendiği kültürde çocuk iki şekilde terbiye edilir. Bir döverek, iki bağırarak. Üçüncü bir yol bilmediği için dövme ve bağırma dediğin zaman adam kitleniyor. Ne yapacağız peki o zaman diyor. Allah Resulü'nün yaptığı gibi yapacaksın. Kızı kapıdan içeriye girdiğinde aleyhissalatu vesselam ayağa kalkar, kızını ayakta karşılar, elinden tutar, yanına oturur, sonra ona ikram ederdi. Hasan'la Hüseyin'i camide gördüğü zaman minberin üzerinden hutbeyi keser, aşağıya iner, onlara sarılır, onları öper, onları koklardı. Sokakta onları gördüğü zaman eteklerini toplar, elbisesini toplar, yere oturur, çocuklarla beraber toprakla, taşla oynar, çocuklarla sohbet eder, ondan sonra tekrar tekrar evine giderdi. Böyle severdi Allah Resulü çocukları. Böyle terbiye ederdi Allah Resulü aleyhissalatu vesselam çocukları. Ve bu çocuklar sonra tarih yazdılar. Bu çocuklar sonra bir ümmeti çölden çıkarıp bir medeniyet haline getirdiler bunlar.